Hani biz iman kardeşiydik?
Senin orada eline bir diken batsa, benim burada yüreğim sızlar. Bir damla gözyaşın düşse toprağa, benim burada içim yanar. Bir damla gözyaşın düşse toprağa, benim burada içim yanar.
Hani biz iman kardeşiydik, hani birbirimize kenetlenmiştik, hani cennete beraber girmeliydik, hani biz iman kardeşiydik, hani biz iman kardeşiydik, hani birbirimize kenetlenmiştik, hani cennete beraber girmeliydik, hani biz iman kardeşiydik, hani biz iman kardeşiydik.
Senin orada çektiğin her zorlu acıda benim suçum dağlar kadar. Senin orada döktüğün her damla kanda benim suçum dağlar kadar. Senin orada döktüğün her damla kanda benim suçum dağlar kadar.
Hani biz iman kardeşiydik, hani birbirimize kenetlenmiştik, hani cennete beraber girmeliydik, hani biz iman kardeşiydik, hani biz iman kardeşiydik, hani birbirimize kenetlenmiştik, hani cennete beraber girmeliydik, hani biz iman kardeşiydik.
Hani biz iman kardeşiydik?
Hani birbirimize kenetlenmiştik? Hani cennete beraber girmeliydik? Hani biz iman kardeşiydik?
Hani biz iman kardeşiydik? Hani birbirimize kenetlenmiştik? Hani cennete beraber girmeliydik? Hani biz iman kardeşiydik?